Arkadaşlar bugünkü videomda far, car parking yapacağız. Yanımda Ahmet var. Ne düşünüyorsun Ahmet Tofaş'la ilgili?
Yani çok güzel çıkmayacağını düşünüyorum ben.
Bence arkadaşlar güzel çıkar. Bagaj, bunda bagaj olması gerek ama yok. Korna var en azından. Evet arkadaşlar, şimdi drift modunda başlayalım şöyle. Oy. Oh. Güzel drift, güzel drift değil mi arkadaşlar? Bence güzel değil mi Ahmet?
Biraz.
Biraz diye arkadaşlar bu driftleri zor görürsünüz ha. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Hedefimiz on bin abone. Sonra devam gelir yüz bine. Şuradan dönük ya. Arkadaşlar hangi yani profil fotoğrafımı değiştireceğim. Orada topluluğa koymuştum. Böyle oy vermişsinizdir siz. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ahmet bile diyor bak. De.
Aynen.
Aa! Şaka gibi ya. Dur. Şimdi asıl ama geliyor. Arkadaşlarım biliyordur, izleyenler beni. Şuradan kamera değiştirerek. Tofaş'ın içi. Şurada da şurada beş otuz yazıyor ya. O arkadaşlar gördüyseniz orası da hiç değişmiyor. Şimdi asıl bomba haber. <laughs> Oy. Çok güzel durdu arkadaşlar. Bunun için abone olun. Tofaş için abone olun. Mert Junior, Türkiye YouTube Mert Junior. Tofaş sevenler abone olsun. Ahmet öyle diyor arkadaşlar. Oy. Lan orada şey <laughs> göremedim. Neyse arkadaşlar, düzgünce kamerayı alalım. Dön. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oba. Arkadaşlar arda arda bildiğin video çekiyoruz yani. Siz de bir abone olup like atmıyorsunuz. Yani abone olun. Kırmızı ışıkta geçtik ve polis peşimize düştü arkadaşlar. Gerçekte öyle olsa çok güzel olur ama. Şuraya girek mi? Burada araba yok. O çok kötü. Zaten trafik kapalı dedik de var, bari böyle arabalar olsaydı keşke arkadaşlar ya. Yeşil ışık, polis peşimizi bıraktı. Yeşil ışık bir daha. Yine yeşil ışık arkadaşlar, bu ne? Kırmızı ışıkta geçtik burayı. Hoppa.
Uy.
Ay tabii ki Ahmet. <laughs> Şimdi şimdi oydu.
Yeniden dön.
Şimdi oy diyeceğin yere geliyoruz. Lan!
Bu güzel değil.
Oha! Çat şey çatı yok. Çat, şuraya ç- arkadaşlar bilirsiniz multiplayer'da. Burada şey çatıya ışından vardı da yok artık. Acaba şuralarda mı? Bir bakak oraya. Ama yoktur. elliyi de alak. Uy yok arkadaşlar. Kaldırılmış şurada. Uy çok sıyıra sıyıra döndük arkadaşlar. Çok iyi değil mi Ahmet?
Yani.
Yani diyor arkadaşlar, bence yorumlara yazın. Aa, kaç puan kaç yıldız. Ahmet'i <laughs> Ahmet'i ne yapıyorsanız yapın. Oy. O araba varmış lan şurada, dur. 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 Heh, çarparak durdu. Şurada arkadaşlar araba varmış, bari yalnız bırakılmıyorsa. Bırakılmayız. Şurada. Lan hiç ha, şuraya girek. Yeni evimiz arkadaşlar. <laughs> Şuradan şöyle yapak. Noob olan Ahmet'ten çarpışlar. Part bir. Cidden burada ev alabilsek. Arkadaşlar dışarıda ses geliyorsa özrümüzü kabul edin. <laughs> Dışarıdayız. Şuradan şöyle bir dönüş, tamam. Oy azıcık farkla. Neymar Junior. Arkadaşlar yoruma Yamal mı Arda Güler mi diye. Yamal ya da Arda Güler, hangisini seviyorsanız işte. E, onu yazın. En sevdiğim oyuncu Yamal, en sevdiğim oyuncu Arda e, en sevdiğim oyuncu Arda Güler, en sevdiğim oyuncu Neymar, en sevdiğim oyuncu Vinicius Junior, Ronaldo, Messi gibi. Arkadaşlar bugün bugün bir gol atmışım tam doksana. Görmeniz lazım. Tam Ahmet'in tam doksanını doksana gitti. Direkten sekti başka bir direğe, o direkten başka bir direğe git girdi gol. Ankara Messi, Ankara Messi iyileşmesi falan dedim, golü girdi. Ankara Messi için bir like, bir, bir abone, bir de çarpış alabilirsiniz. Bak çarpış. Uy çok güzel uçtum ama.
Başka burada otopark gibi bir yer var mı?
Var da nerede onu bulmak lazım. Yarış moduna geçeyim bari. Arkadaşlar bir otopark istiyor Ahmet'imiz. Vardı ama nerede? Şuraya doğru gidelim. Ha şurada mıdır? Vardı. Onu ben her zaman buluyordum. Neredeydi ama?
Göremiyorum. Şuradadır. Heh, şuralarda bir yerleridedir. Şuradan geçeriz mi? Geçtik lan son anda. Nasıl yollardan gidiyoruz arkadaşlar? Tofaş mısın be diyoruz. Bak kısa yol. Kısa yol dediğim budur. Burada otopark olması lazım. Hatta içeriden arabanın içinden süreceğim. Burada olması lazımdı lan. Acaba kaldırıldı mı? Vardı ama. Uy. Azıcık az kilometre. Asıl arkadaşlar öteki arabayı alsam. Şu, şurası var bir. Neyse şu elliyi alalım da. Uy nasıl içeri aydınlatıyor. Lan kaldık arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir kalış. Şekil bu. Ne oldu oğlum? Allah'ım ya. Ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar sinirlendiriyorlar bizi ya. Uy çok güzel döndüm Ahmet. Gördün mü orayı?
Oy.
Tofaş mısın be?
Bir de diğer tarafa döndürsek.
Şuraya döndürek. Uy çok güzel. Şurada otopark yeri değil mi ya?
Mert telefonu bana verdi. Nasıl oyn oynanılacağını sana göstereyim.
<laughs> Arkadaşlar vereyim mi? Öte, ötekini de bir video daha çekersek Ahmet'le. Vereyim, yorumlara yazın. Yorum yoksa yorum yoksa bakarız. Burada otopark olması lazımdı. Otopark yoksa burada o zaman çıkarız. Yani çıkarız derken arkadaşlar yani kariyerden şey yapak. Tır, e, araba değiştireceğim ben. Otopark yokmuş. Şuradan bir garaj diyelim.
No.
Şunu alalım.
Yok ya, bu güzel değil.
Ya bu değil.
Bu
Para yok ki. Bizde para yok. Heh şu var. Heh şu var bizde. Güzel mi?
bunu al. Çok güzel.
Bu güzel. En güzeli. Bana gel.
En güzeli benim.
Şu, şu bu değil. Bu güzel fena değil. Bu kötü. Bu fena değil.
Aa dur. Passat güzel.
yirmi beş bin liralar.
Senin ne kadarın var?
Bu kırk bin, bu daha güzel ama.
Al.
Bak beş bin yedi yüz yirmi sekiz lira. Şimdi görev yapacağız. Bu, bu zaten çok hızlı yok. Şimdi geliyor. Arkadaşlar geliyor. Gelmekte olan geliyor. Geliyor. Bu değil. Bu ve Bugatti. Hız maksıza bak. Torka bak. Tork full. Frenlemeye bak. Arkadaşlar işte araba dediğim budur. Bu zaten kötü. Tofaş. Tamam kariyerden ne gerek Ahmet? Kar La bu değil.
Hmm.
Takılma takılma.
Bir yok değil.
Ya şundan şurada dördünden. Hatta ya da şu.
Otoparka gir, otoparka.
Tamam otoparka gidelim. Arkadaşlar Ahmet'in istediğini yapıyoruz ve otoparka gidiyoruz. Bu video yirmi otuz dakika sürecek arkadaşlar sizin için. Tamam. Da ışıklar, heh, ışıklar yanmıyor diyordum tam da.
Oha, bir anda hızlandım lan. Çok değişik oldum. Oy, bir anda hızlandım. Tamam, bu kolay ya. Kolay dedikten sonra yapamamam. Ekran içine gir. Ekran içinden de çok zor oluyor arkadaşlar, bu ne? Heh. Lan. Lan bu ben direkt ben de niye yapamıyorum diyorum arkadaşlar. Şu şuradan bir ayarlardan direksiyonu seçeyim ya. Şarjım da az kalmış zaten. Ayarlar. Direksiyon. Devam. Heh, sonunda ya ben de din Ahmet niye yapamıyorum diyorum. Yoksa senin yüzünden mi diyorum. <laughs> Aa! Oy. Oo. Lan, lan. Eee sıfıra sıfır. Cristiano Ronaldo shoot time. Göremiyorum, önümü göremiyorum. Heh. Lan ne oluyor? Uy, sıfıra sıfır. Oo, bu kadar kolay yapma be Konami. Konami değil tabii ki de. Oo, iyice zorlaştırdı, beni duydu. Helal olsun. Beni duydu. Oo. Bak ya. Ahmet ne oynayalım? Başka bir şey seç. Daha böyle.
Ne var başka?
Şu üçünden birisine.
Yarış var mı?
Yarış. Zaman yarışı.
Ne?
Zaman yarışı diyor.
Zaman yarışı değil, başka arabalarla yarış.
Yarış pisti diyor.
Yarış pisti.
Hangisi? Bir mi?
Yarış pisti.
Bu, ha, bir mi iki mi diyorum. Biri seçtim artık. Arkadaşlar bakın hoparlör sistemimiz. Oha ya. Uf. Direksiyon yapıyoruz bir de ya. Lan lan lan. Basmıyor ki bu da. Bir de performans en yüksek.
Bir Ferrari alsan basar.
Of.
Bu ne?
Al o zaman dur. Neyse devam et şurada. Ha. Ayarlar. Yön butonları devam. La bu ne oğlum? Hayır. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Ne oluyor? Ha şimdi başlıyoruz. En kolayı yön butonları bence. iki yüz bastık be. Lan.
Nerede gözüküyor? iki yüz.
Şurada.
Oy.
Oha lan.
Bak.
La Orada.
Bu en fazla ne kadar basıyor?
En fazla mı? Bu üç, iki yüz elli falan basar. Bak basıyor. Lan lan lan. Ya basıyor dedim ki nazar değdi. Ya konuşmaları da geliyor. Bak. iki yüz otuz oldu da. Bu en kötüsüymüş Ahmet. Niye bunu seçiyorsun?
Niye güzel?
He güzel.
Kaç lira atacaksın sen burada?
Nereden bileyim? Oha.
Kaç?
Hiç para kazanamayacağım ki.
Niye?
Çünkü gitmiyor bu araba. Çok bir şeyler bozuldu burada. Baksana gitmiyor hiç.
Ver bana usta. Usta.
He yapacağım.
Yaparız be. Biz ustayız.
La bir daha mı yapıyor? Bir daha yapmam ben hoca. Başka şey Ahmet. Yarış pisti haricinde. Garaj.
Ne var başka? Arabayı değiştir.
Arabayı Şahin yapalım değil mi?
Şahin güzel değil bak. Al, göstereyim sana, ben sana bir araba. Güzel.
E dokuz bin altı yüz on dört liramız var. Daha ne istiyorsun? Oo.
Bu değil.
Bu mu?
Bu neymiş?
Audi.
Tam bu iyi.
Bu iyi de işte. O dokuz bin altı yüz on dört para kasmak için diyorum.
Yok ya, Tofaş değil.
La, la bunu Tofaş'la yapak hangisi?
Ee, şehir.
Dur dur. Tamam tamam. O zaman şeride park etmeyse Tofaş yapıyorum ben.
Hatta şehirde park etme yapma. Başka güzel bir sen istediğin bir şey yap.
Şeride park etme. En güzeli bence bu.
Tamam hadi.
Arkadaşlar da sever bunu ya. Tofaş'la bir de yani. Lan. Ha. Baksana yanlış gösteriyor. Kırmızı ışıklara falan uymuyoruz arkadaşlar. Bu niye kırmızı ışıklara uyuyor ya? Lan lan lan. Otobüse çarpacaktık da. Bu video kaç like gelsin Ahmet?
Bin.
Ha. Bin de çokmuş ya. iki yüz de.
Yok ya hadi. Sizin için azaltıyorum.
Arkadaşlar.
dokuz yüz.
Arkadaşlar.
Son, son fikrim.
Arkadaşlar ben de azaltıyorum sizin için sekiz yüz. sekiz yüz like gelsin bu video. Bir de e, yüz abone gelsin bu video. Hatta iki yüz olsun arkadaşlar. Yaparsınız becerirsiniz diyorum. Ne oluyor? Ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz olanları da. Bu ne oğlum? Nereden gireceğiz? Şuradan. La önümü göremiyorum. Şunu birisine çarpacağım. La.
Şuradan dönemiyorum. Drift modunda olsam keşke.
Aç.
Oha bu ne oğlum? Nereden gireceğim işte?
Çarp arabaya.
Şuradan gireceğim.
Çarparsa ne olur?
Çarparsan üçte üç çarpma hakkın var. Düşürür paranı. <laughs> Adam da beni bekliyor. Yavaşça önünü kes. Uy. Ne oluyor oğlum?
Aa.
ikide üç yanlışlıkla çarpmış. Ne geldi acaba? Her şey gelmiş maşallah.
Ne kadar para?
bin dokuz yüz doksan altı. Yok, bin dokuz yüz doksan altı değil. Galiba bin. Ve sıfıra sıfır değer. Hadi be. Çarptım yanlışlıkla. Çarpmam dedim ama Tofaş çarpıyor işte. iki bin on altı diyor. iki bin on altı. iki bin on altıyı geçtim.
Ne oldu? kırk bin de kazan da Yahudi alırız senden.
Tıs. kırk bin lira zor da. iki bin on altı yılında Ahmet kaç yaşındaydı bir hesaplamaya çalışalım. bir yaşındaydı galiba.
Sen kaç yaşındaydın?
on beş. Oha bu ne oğlum? Oha. on beş.
Mert ya.
Tabii ki on beş yaşında değildim yani. Bilmiyorum, bakarız.
Mert senin gerçek yaşın kaç?
Gerçek yaşım bilmiyorum.
Evet.
Ben on yedi yaşında olabilirim.
Sen.
Evet.
Oha. Ben seni on altı sanıyordum. on beş.
Dans. Otobüs. Yani vallahi şey modunda olsam arkadaşlar, şu trafik modunda yani bir şey olmasa ona on beş milyon kez çarpıp verdim de. Ah, göremiyorum. Ha. Bayağı güzel para kazanıyoruz ha. iki bin bin. Çok az. Şimdi dur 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 dur. Şuradan girilir ya. Çarpırak da olsa. Hoca çarpmadık hoca. Uy çok güzel gir. Ya Rabbim ya Resulullah. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar sinir ediyorlar ya insan. Cidden diyor. Cidden diyor. Uy, Tofaş mısın be?
Of. Yakıyor.
Yakıyoruz tabii. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yani bak abla bile haklı çıktı ya. <laughs> Ulan.
Ya Mert ya.
Uy, sıfır altı M ya.
Ne yapıyorsun sen ya? Ustaya vereceksin.